Aynı zamanda göz bebeğimiz Hatay'ımızın anavatana katılışının yıl dönümü. Atatürk, Hatay benim şahsi meselemdir demişti. Bugün de her bir Türk vatandaşının göz bebeğimiz olan Hatay'ımız şahsi meselesi olmaya devam etmektedir. Buradan Hatay'ımıza bir kere daha selamlarımızı gönderiyoruz. Atatürk'ün milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz şiarı Erzurum Kongresi ile birlikte bütün bir mücadeleye rehberlik etti. Bugün de aynı ilkelerin takipçisi olduğumuzu, milli sınırlar içerisinde vatanımızın bölünmezliği, ülkemizin geleceği için siyaset kurumu olarak milletimizin verdiği ödevleri yapmaya devam ettiğimizi belirtmek isterim. Bugün M K Y K toplantısında Dış İlişkiler Başkanlığımızın bütün Avrupa'daki seçimlerle ilgili çok kapsamlı bir sunumu var arkadaşlar. Bu bütün bir Avrupa'daki seçimleri, hatta İran seçimleri de dahil olmak üzere değerlendiren bir sunum. Özellikle Avrupa özelinde biz baktığımızda aşırı sağın yükselişi meselesini ve Avrupa'daki demokrasilerin bir bakıma balansının bozulmasını çok yakından takip ettiğimizi ifade etmek isterim. Giderek merkez sağ ve merkez sol partilerde Avrupa'da bir zayıflama görülüyor ve bu zayıflamanın neticesi olarak da demokratik reflekslerin ve demokratik kurumların güç kaybettiğini görmekten büyük bir endişe duyuyoruz. Bu çerçevede baktığımızda demokrasinin dünyanın her tarafında güçlü olmasını savunduğumuz gibi Avrupa'da da demokrasinin güçlü olması gerektiğini, aşırı akımlardan korunması gerektiğini ifade ediyoruz. Bu bakımdan da tabii çeşitli partilerle görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Ama demokrasinin, demokratik değerlerin giderek kırılgan bir hale dönmesinde tabii ki bütün Avrupalı siyasetçilerin de kendilerini sorgulamaları gerekir. Pek çok meselede çifte standartlı davranışların aslında kitlelerin demokrasinin demokratik değerlerle mesafeli hale gelmesinde çok büyük bir etkisi vardır. Bunu Türkiye ile ilgili çifte standartta görüyorsunuz, Gazze meselesinde görüyoruz. Aşırı e, sağcılar ve faşistlerin e, Müslümanlara yönelik, göçmenlere yönelik tavırları karşısındaki pasifizmde görüyoruz. Ve sonuç olarak merkez sağ ve merkez sol partiler erirken maalesef aşırı sağ partilerin bu şekilde yükselmesi gibi bir sonuç çıkıyor. Bugün Fransa'daki seçimler, Almanya'daki durum, seçimler, Belçika'daki seçimler, Avrupa'nın tamamının genelinde siyasi tablonun nasıl şekillendiği ile ilgili M K Y K'mız kapsamlı bir değerlendirme yapıyor. Tabii ki daha sonra da Adalet Bakanlığımızın sunumu var ve meclis çalışmalarının değerlendirilmesi var. Meclis takvimiyle ilgili gündemin ele alınması söz konusu olacak.
Değerli arkadaşlar, tabii birinci meselemiz Gazze'dir. Gazze'de İsrail'in daha önceden Filistinliler için güvenli bölge olarak ifade ettiği yerlere bile saldırısı söz konusu. En son Uluslararası Adalet Divanı bunun işgal altındaki yerleşim yerlerinin gayrimeşru olduğunu ilan etmesine rağmen maalesef İsrail aynı vahşeti sürdürmeye devam ediyor. Tabii İsrail'in buradaki resmi söylemi Hamas'a karşı bir eylem gerçekleştirdiği, yapılan saldırılara karşı bir eylem gerçekleştirdiği şeklindeydi. Gelinen noktada herhangi bir şekilde bunun İsrail'in güvenliğini sağlamaya dönük değil, tam tersine bütün bir bölge güvenliğini tehlikeye atacak şekilde saldırgan, provokatif, soykırımcı bir katliam siyaseti olduğu net bir şekilde ortaya çıkmıştır. Bunun neticesinde de iki devletli çözümün en insaflı, en hakkaniyetli çözüm olduğu noktasında herkes bir mutabakat içerisindedir ve pek çok devlet, İspanya'dan diğer devletlere kadar pek çok Avrupa devleti de başta olmak üzere Filistin devletini tanımıştır. Tüm bunlar olurken Amerikan Kongresi'nin Netanyahu'yu konuşmaya davet etmesi ise maalesef tam zıttı bir yönde hareket edildiğini göstermektedir. Burada hep beraber göreceğiz ki birçok kişi kalkacak, bu kadar katliama imza atmış olan Netanyahu'yu konuşması sırasında ayakta alkışlayacak. Aslında orada yapılan her ayakta alkışlamanın insanlık değerleri üzerinde bir tepinme anlamına geldiğini, insanlık değerlerini ayaklar altına almak anlamına geldiğini bütün dünya görecek. Netanyahu'nun konuşmasına yapılan bu konuşmanın zaten gerçekleşmesi başlı başına bir ahlaki problemdir, bir siyasi problemdir, bir uluslararası değer problemidir. Ama bunun yanı sıra da ona verilen her destek, yapılan her alkış, ayağa kalkarak ortaya koyulan her desteğin de insanlık değerlerini ayaklar altına almak olduğu nettir. Kıbrıs'ımızın, Kıbrıs Türk'ünün, Kıbrıs Türk davasının önemli aşamalarından olan Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümünü coşkuyla kutladık. Tabii bir kere daha Yunan Savunma Bakanlığı'nın eş zamanlı olarak yaptığı açıklamalar, Barış Harekatı'nın arkasındaki değerlere nasıl bundan sonra da güçlü bir şekilde sahip çıkmamız gerektiğini göstermektedir. Yunan Savunma Bakanı aynı saldırganlıkla geçmişteki söylemleri tekrar etmiştir. Bütün bunlar karşısında Barış Harekatı aslında Kıbrıs Türklerini koruduğu gibi oradaki Rumları da bu çetelerin elinden kurtaran bir sonuç doğurmuştur. Gelinen noktada Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi olmadığını artık bütün dünya görmektedir. Zaten Yunan Savunma Bakanı'nın açıklaması da federal çözüm yönünde herhangi bir iradelerinin olmadığını, bütün bir e, Kıbrıs'ı yutmak istediklerini göstermektedir. Ama bu hiçbir şekilde mümkün olmayacaktır. Değerli arkadaşlarım, M Y K'nın ve M K Y K'nın her zaman gündemimizde olan konusu deprem yaralarıdır. on ilimizi aynı anda vuran altı Şubat depremlerinin üzerinden bir buçuk yıl geçti. Şimdiye kadar yetmiş altı binden fazla afet konutu hak sahiplerine teslim edildi. Cumhurbaşkanımız ifade ettiler, yıl sonuna kadar inşallah iki yüz bini e, bu rakam bulacak ve bir sonraki senenin sonunda da tamamını iki bin yirmi beş senesi bitmeden inşallah vatandaşlarımıza teslim etmiş olacağız. Bu sebeple deprem bölgesindeki vatandaşlarımız şunu bilsinler ki üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin, gündem ne kadar yoğun olursa olsun sürekli olarak onların konuları bizim gündemimizdedir ve takibimizdedir. Tabii ekonomik programın işleyişiyle ilgili olarak siyaset kurumu olarak bunu yakından takip ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir kredi derecelendirme kuruluşunun notumuzu iki, iki kademe birden artırması, görünümü pozitif olarak koruması, enflasyon ve iş talepte ılımlılaşma başlamasıyla gelecek aylarda ve iki bin yirmi beşte enflasyonist baskıların azalacağına dair tespitleri programın doğru bir şekilde işlediğini göstermektedir. Burada bizim bütün bu programa olan siyasi desteğimiz en güçlü şekilde devam ederken şunun da bilinmesini isteriz ki programın hayata geçmesiyle, programın mevzi kazanmasıyla birlikte vatandaşlarımızı enflasyona ezdirmeme, emeklimizin, işçimizin, asgari ücretlimizin yanında daha çok bulunma, daha çok onlarla ilgili olarak daha ileri adımlara imza atma şeklindeki yaklaşımımız orta vadeli programın ilerlemesine bağlı olarak muhakkak surette gündemimizdeki en baş yerini korumaya devam edecektir. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz Ağustos ayı içerisinde partimizin kuruluş yıl dönümünü kutlayacağız. Türkiye'de her türlü vesayete karşı sivil siyasetin üstünlüğünü savunmak üzere Cumhuriyetimizin demokrasiyle taçlanmasını gerçekleştirmek üzere ilerici ve devrimci adımlara imza attığımız bunca yıldan sonra halen aynı ruhu koruyarak Türkiye'yi daha ileriye taşımak şeklinde bu e, kuruluş yıl dönümümüzde de ahdimizi e, tazeleyeceğiz, vatandaşlarımızla tekrar buluşacağız ve geleceğe daha büyük bir güçle bakacağız. Partimiz kurulduğunda partimizi millet kurdu, tabelasını biz astık demiştik. Aynı ilerici, aynı vatandaş yanlısı, aynı millet odaklı siyaset, sivil siyasetin üstünlüğü, Cumhuriyetin değerlerinin korunması, demokrasinin güçlenmesi şeklindeki irademiz aynı şekilde yoluna devam edecektir. Ağustos ayı içerisinde de inşallah bu kuruluş yıllarında hep beraber e, sizlerle beraber olacağız. Büyük milletimize bir kere daha şimdiye kadar Genel Başkanımıza, Cumhurbaşkanımıza ve partimize ve Cumhur İttifakımıza verdikleri destek için şükranlarımızı arz ediyoruz. Bugün M K Y K toplantısı vesilesiyle e, sizinle paylaşacaklarım bunlar. Sorularınız varsa sorularınıza cevap vereyim. Evet, hanımefendiden başlayalım.
Sabah gazetesi Fatma Gökstor. Efendim, sahipsiz hayvanlara ilişkin kanun teklifinde ötenazi ifadesi kaldırıldı. Fakat muhalefetle uzlaşma sağlanamadı. Sizce muhalefet ne istiyor? Bir de bununla bağlantılı olarak C H P'de bir il başkanı e, tarihi bir direnişe hazır olsunlar. İki ağaç kesildi diye nasıl sokakları gümbür gümbür titrettiysek can dostlarımıza dokunurlarsa aynı şekilde mücadele, mücadelemizi vereceğiz dedi. Bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar o e, ötenazi ifadesinin düzeltilmesi ve veterinerlikle ilgili yasaya atıf yapılması ile ilgili bir düzenleme söz konusu. Burada esas mesele, yani bu ortada bir problem yok da biz bununla ilgili bir yasal düzenleme yapıyor değiliz. İnsanımızın canını yakan bir mesele var. Çocuklar saldırıya uğruyor, yaşlılar saldırıya uğruyor, sokaklarda bir durum var. Yani burada bunu böyle e, yine her zaman söylediğim, insan bu kainatta tek başına yaşamıyor. Doğada bir sürü varlıkla beraber yaşıyor. Bitkilerle beraber yaşıyoruz, hayvanlarla beraber yaşıyoruz. Tabii ki doğada bu dünyayı, bu kainatı paylaştığımız bütün canlılara da hürmet ve saygı göstermek durumundayız. Buradaki temel amaç, bakın tekrar dün de bir görüntü gerçekleşti. Bir hanımefendiye sokak köpeklerinin saldırısı söz konusu oldu. Ondan evvel biliyorsunuz birçok çocukla ilgili bu saldırılar söz konusu oldu. Arzu ettiğimiz şey bu manzaraları sokaklarımızda görmemektir. Ama bunun böyle bir katliam yasası gibi sunulması büyük bir haksızlıktır ve meseleyi çözümsüzlüğe doğru itmektir. Orada o yasada bir sürü kademelendirme koyulmuş. Ve o kademelendirme şey çerçevesinde sahiplendirmeden tutun da barınaklara alınmasına kadar bir sürü mekanizma var, bir sürü kademe var, büyük bir eylem planı var. En sonunda herhangi bir şekilde hastalık yayma tehlikesi olan ya da saldırgan, saldırganlaşmış hayvanlarla ilgili olarak bu düzenleme söz konusu. Esasında bu e, insanımızı koruma konusunda, çocuklarımızı koruma konusunda, Bu yaşlı insanlarımızı koruma konusunda yüksek bir irade, bir kararlılık olduğu gibi aynı zamanda da bu hayatı paylaştığımız hayvanları koruma konusunda da bir iradedir. Bunu böyle baş, bir ucundan tutup başka yerlere doğru götürmenin bir şeyi yoktur. Yani biz şunda net bir tutum takınmalıyız. Herhangi bir şekilde sokaklarda çocuklarımızın, yaşlı insanlarımızın bu saldırılara uğramasını hiçbir şekilde kabul edemeyiz. İnsanların okula gidemiyoruz, biz e, camiye gidemiyoruz, saldırıya uğruyoruz, tarlaya gidemiyoruz gibisinden. Yani bunu sadece şehir merkezlerinde gör, gördüğümüz bölgelerdeki gibi düşünmeyin. Bunu asla kabul edemeyiz. Bunun ötesinde de bunu bir katliam yasası gibi sunmak da son derece yanlıştır. Bizim siyasetimizin gerisindeki, temelindeki, eksenindeki değerlerin esası bütün varoluşa saygı, bütün varoluşa, bütün varlıklara bir merhametle yaklaşma şeklindedir. Herhangi bir şekilde bu değerlerden vazgeçtiğimizi de kimse iddia etmesin. Ha, sonuçta bahsettiğiniz o kelimenin değiştirilmesi, veteriner kanununa atıf yapılması da gördüğünüz gibi bizim burada ortak akılla bir meseleyi çözmek istediğimizi net bir şekilde gösteriyor. Bir mutabakat oluşturmak istediğimizi net bir şekilde gösteriyor. Burada aslında hem insanımızı koruyan, çocukları, kadınları, yaşlıları koruyan bir işe imza attığımız gibi aynı zamanda da bu hayvanları e, güvensiz ortamlardan koruyan bir e, düzenlemeye imza atıyoruz. Netice itibariyle sokaklarımızın güvenli hale gelmesidir e, arzumuz. Bu yasanın da amacı budur değerli arkadaşlar. Ha, onun ötesinde bu bahsettiğiniz son derece üzücü buluyorum. Bu böyle işte yani şöyle hesap sorarız, böyle işte sokağa dökülürüz, şöyle yaparız. Tabii ki demokratik protesto hakkı başımızın üzerinde yeri vardır. Şiddete başvurmamak koşuluyla vatandaşlarımızın demokratik protesto hakkına yüksek bir saygıyla yaklaşırız. Bununla ilgili herhangi bir eleştirimiz olmaz. Ama sizin de bahsettiğiniz konuyla ilgili haberin tamamına bakarsak, Türkiye'nin geçmişte yaşadığı bir takım kötü günlere, bir takım kötü uygulamalara atıf yaparaktan bir hak savunusu içinde olduğunu iddia etmek yanlıştır. Ayrıca şunu da söylemek isterim. Ee, hayvan hakları mücadelesi tarih boyunca hümanizmin genişletilmesiyle, hümanizme eklenen insan sevgisinin daha da büyümesiyle ortaya çıkan bir mücadeledir. Tutup da bunu yakarız, yıkarız, şöyle yaparız gibi bir meseleye sokmak aslında bu mücadeleyi verenlere de hem insanlara saygısızlıktır hem bu hayvan hakları mücadelesine doğru bir zeminde vermiş insanlara da saygısızlıktır. Bunlara gerek, bunlar değil. Esas mesele fikirdir, müzakeredir, ortak akılla meselenin çözümüdür. Bizim yaklaşımımız budur. Türkiye'nin sokakları güvenli hale gelecek. Bununla ilgili olarak da o yasada bir sürü bir eylem planı ortaya koyulmuştur. Yani sahiplendirme, barına, barınaklar, diğer meseleler tutup da bunun ötesinde bir yere çekmenin hiçbir manası yoktur. Buyurun Arda Bey.
Efendim, Amerika Birleşik Devletleri'nin mevcut başkanı Joe Biden yarıştan çekileceğini açıkladı. Yerine de Kamala Harris işaret ediliyor demokratların adayı olabileceği yönünde. Siz bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Gelecek Amerikan seçimleri Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerini nasıl etkiler? Teşekkür ederim.
Şimdi birincisi burada tabii Amerikan demokrasisi, biz bütün demokrasilerle ilgili olduğumuz gibi için Amerikan demokrasisiyle de ilgiliyiz. Ee, bu çerçevede baktığımızda bu bir yerden almak isterim bu cevabı. Bu suikast girişimi meselesi son derece tehlikelidir. Yani siyaset şiddeti topyekün dışlaması gerekir. Bir başkan adayına dönük olarak böyle bir suikast girişiminin ortaya çıkması, daha sonra da iddia edilen bir takım zaaflardan bahsedilmesi tabii ki ciddiyetle soruşturulmalıdır. Çünkü e, Amerika'daki demokratik kurumlar ve demokratik işleyişlerle ilgili ortaya çıkacak zaaflar bütün dünyayı etkileyecektir. Tabii ki Amerikan demokrasisinin işleyişiyle büyük eleştirilerimiz var. Tabii ki Amerikan Kongresi'nin Netanyahu'yu davet edip konuşmaya bu kadar Gazze'deki katliamdan sonra böyle bir işe imza atmasına büyük eleştirilerimiz var. Ve bunu aslında demokratik değerlere aykırı bir durum olarak görüyoruz. Amerikan demokrasisi açısından da bir zaaftır bu. Onun ötesinde maalesef bir tıkanma görüyoruz siyasette. Tabii ki biz ister demokratların adayı seçilsin, ister cumhuriyetçilerin adayı seçilsin. Sonuçta Amerikan halkının iradesine saygılıyız. Ama şunu söylemek isterim. Hem hükümet olarak, kabine olarak hem de parti olarak hangisi seçilirse seçilsin, hangi argümanlarla çalışacağımıza, hangi dosyalarla çalışacağımıza dair bizim hazırlığımız tamdır. Tabii ki yakından izliyoruz. Biraz evvel de söyledim. Yani bugün yaptık bunu, daha, daha başka zamanlarda parti içi tartışmalarda da yapıyoruz. Yani Belçika'daki durumu da yakından takip ediyoruz. Almanya'dakinde, İngiltere'dekinde diğer hususları da yakından takip ediyoruz. Ama tabii önümüzdeki birkaç ay Amerikan seçimleri ayı olacak ve bütün dünya hangi politikaların değişeceğine dair bütün dünyanın peşinde koşacağı sorular olacak. Biz de burada yakından takip edeceğiz. Buyurun lütfen.
Dilhan Türker, Lider Haber T V. Efendim, C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Kürtler kendini eşit hissetmediği sürece mücadele edeceğiz dedi. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Teşekkür ediyorum.
Şimdi arkadaşlar tabii Sayın Özel'in bu cümlenin altını doldurması e, gerekir. E, burada şunu söylemek isterim ki E, tarihi olarak geç kalmış bir açıklama. Çünkü eşitsizlikle ilgili uygulamalar, Kürt vatandaşlarımıza dönük olarak eşitsizlikle ilgili uygulamalar, bir takım eylemler, e, geçmiş zamanlarda ortaya koyulmuş bir takım yanlış uygulamalar, AK Parti'nin iktidara geldiği iki bin iki yılından bugüne kadar yaptığımız reformlarla, ortaya koyduğumuz düzenlemelerle, anayasal vatandaşlık temelinde bütün yurttaşlarımızın kendi kimlikleri konusunda eşit hak ve hürriyetlere sahip olması, hak ve hürriyet düzeninin bütün vatandaşlarımızı ilgilendirecek şekilde, bütün vatandaşlarımıza yansıyacak şekilde yansıma, e, düzenlenmesi için büyük adımlar attık biz. Yani T R T'de bununla ilgili bir kanal açıldı, Kültür Bakanlığı temel e, bir eserleri e, bastı, birçok yasaklarla ilgili düzenlemeleri kaldırdık. Bu biliyorsunuz e, Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'nde silah bırakılması için e, son derece güçlü bir e, bıraktırılması için irade ortaya koyuldu. Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman hatırlarsınız, silahlarını gömsünler ve Türkiye'yi terk etsinler şeklinde bir irade koyarak burada Türkiye soft power ve hard power, yumuşak güç ve sert güç anlamında hem terörle mücadele anlamında hem de bu tip e, alanların yaratılması anlamında büyük işlere imza attı. Dolayısıyla burada biz bütün bunları atarken çok iyi hatırlıyorum. Mecliste benim, ben de kendim, benim de başıma geldi. Yaptığım bir konuşmada biz Kürt vatandaşlarımıza dönük eşit olmayan uygulamaları ortadan kaldırırken karşımızda C H P vardı. Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Hatta konuşmaları yapan arkadaşlarımıza o konuşmaları yaptırmamak için o düzenlemeleri yaparken Cumhuriyet Halk Partisi çıkıyordu. Onların aktörleri en sert açıklamaları yapıyordu. Hatta biz o zaman onlara kendi parti programlarında halen internette olan metinleri hatırlatıyorduk. Dolayısıyla Sayın Özgür Özel'in açıklaması biraz hani Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü sorununu çözeceğiz gibi tarihi olarak anakronik bir açıklama olmuş. En zor zamanlarda, yargı vesayetinin ve askeri vesayetin en ağır zamanlarında biz bu meseleleri çözmek için büyük adımlar attık. E, tabii ki biz e, demokratik reform süreci ucu açık bir e, süreçtir. Bu çerçevede konuşulacaksa Türkiye'de e, yurttaşlarımızın, vatandaşlarımızın demokratik standartlardan daha yüksek düzeyde faydalanması, anayasal vatandaşlık konusunda daha yüksek düzeydeki normlarla karşılaşması anlamında Yüce Meclis zaten bir sürü çalışma yapıyor. Ama özel olarak belli bir konuya dönük olarak bu e, açıklamayı yaptığınızda kullandığınız söylem başka bir yere e, düşmüş oluyor. Bu da Türkiye'nin demo, genel demokratikleşme perspektifinden kopuk, marjinal bir yaklaşım haline geliyor. Başka buyurun lütfen.
Ozan Ulaş Elmas T V yüz. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki komşu ülke Türkiye ve Suriye arasındaki normalleşme adımları ile ilgili Beşar Esad'a bir görüşme daveti gönderileceğini ifade etmişti. Siz de bu konuyla alakalı bir takvim, bir eylem planı hazırlığından bahsetmiştiniz. Ee, Irak ve e, tabii İran'da daveti var. Hem arabuluculuk hem de görüşmenin e, yapılması noktasında. Takvim çalışmaları ne durumda?
Tabii e, burada e, Sayın Putin'in de bir iradesi söz konusu başından beri. Bunu değerlendiriyor Türkiye. Arkadaşlar, bu dosya üzerinde çalışma devam ediyor. Herhangi bir e, takvim, şu gün, şu saatte, şu ay içerisinde olacak diyeceğim bir şey yok. Daha önce de söyledim. İstihbarat kurumları görüşüyorlar belli aralıklarla. İstihbarat kurumlarının olgunlaştırdığı e, dosya siyasi bir dosya haline gelip Dışişleri Bakanları arasında bir e, trafik başladıktan sonra Dışişleri Bakanlarının, Milli Savunma Bakanlarının ve e, olgunlaştıracağı bir çerçeve e, Sayın Cumhurbaşkanımıza sunulur ve Suriye Devlet Başkanlığı'na sunulur. Onunla ilgili bir mutabakat ortaya çıktıktan sonra takvim çıkar. E, bunu Sayın Cumhurbaşkanımız tabii ki bu dosyanın e, gerçekleşmesiyle birlikte bu daveti yapacaklarını ifade ettiler. E, bunun e, ikili bir şekilde mi olur, bir başka ülkenin arabuluculuğunda mı olur? Bu da olgunlaşması gereken bir süreç. Dosya e, kendi dinamikleri içerisinde e, olgunlaşmaya devam ediyor. Başka soru var mı arkadaşlar? Evet, yaz sizi de etkilemiş. Sorular az. Ee, bütün vatandaşlarımıza buradan sevgilerimizi, e, saygılarımızı iletiyoruz. Afetler karşısında herkesin çok dikkatli olması gerektiğini bir kere daha e, belirtmek, e, ifade etmek istiyoruz. Bütün vatandaşlarımıza sevgilerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz. Hepinize de iyi günler diliyorum. Sağ olun.